Evet abi, Oxygen Not Included'da en son nerede kalmıştık? En son baya yani ilk bölümde bu kadar gelmiştik. Şuraya bunların bir odasını attık. Kışla gibi lavaboya attık. Yemek odasını attık. Şunun yerini değiştirmemiz lazım. Buraya da bir su deposu attık. Şimdi bu bölümki amacımız yemek yapacağımız, yemek üreteceğimiz tarım yerimizi geliştirmek. Alt tarafına da bir tarım yeri atmak. Şuraya bir kirli su yeri atıp artık lavaboyu bir döngüye sokmak. Su döngüsüne. Amacımız bu. Burada böyle enteresan bir yapı var. Ne bilmiyorum abi. Ağırlık plakası falan hayatımda görmedim. Başlayalım şöyle hafiften bir. Bunların tam ihtiyaçları nelerdi? Hipotermi geçiren var. Uzun gidip gelmeler diyorlar da şuraya gidip gelme biraz uzun geliyorsa sen daha o köy ilerlediğinde neler diyeceksin neler. Şimdi temiz suyu buraya attık. Kirli suyu da yani buraya, ya şurayı duş yeri yapabilirim ya da bir üst katını. Burayı yemekhane yapsam, altına da yemek üretme yeri yapsam, yani şu 4 oda bana lazım. O zaman bir alttaki odayı alsam dörtlü, onun altındaki dörtlüyü de kirli su yeri yapabilirim. Sıcaklık olarak umurumda değil zaten kirli su atacağım için. Şurayı şöyle bir yapın. Bu arada videoyu eğer beğenirseniz hem seriyi hem de kanala destek olmuş olursunuz. Bu arada teşekkür ederim. Oyunla ilgili tavsiye verdiğiniz birçok yorum var. Onların hepsini okuyorum. Benim için rehber gibi bir şey oluyor. İsim verme olayına da bayağı bir katılmışsınız. Onu bekliyorum iyice şey olmasını. 3. bölümde vereceğim ama yani bir arada şey oldum, bir kötü oldum abi. Çünkü çok fazla yazmışsınız ama maalesef bu oyunda çok az kolonist oluyor ya. Yani bilmiyorum, ben iyice mega bir şekilde büyürsem falan 10-15'e gelebilirim ama öldüreceğiz o zaman. Hani yeni insanlar gelsin diye bazılarını atacağız karbondioksitin içine, öleceklermiş falan diyor. Yosun ver abi, tamam. İnşallah Rimworld'un 3. sezonunda başladığımızda o zaman bayağı bir... Aa, burada bir et yüzüyor abi. Paçu filetosu. Şuraya şöyle bir sadece mekanını belirtmek adına kapı olsa zemin. Tamam, burası böyle bir yer olacak. Şurası da aynı şekilde kapı olsa zemin. Zaten burası olacak işte. 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Zemin. İşte burası. Burayı açtığım zaman bir şuradaki hidrojenin kaçması söz konusu olabilir. Buradaki hidrojen şu anda kaçsın istemiyorum abi ya. O yüzden burayı şöyle atlayalım. Burayı kirli su yeri yapacağım. Ondan sonra bir döngüye sokabilirim artık duş odasını ya da lavaboları falan. Araştırma yapılıyor mu? Araştırma yapılmıyor değil mi? Yapılsın araştırma yapılsın. Ne yapılsın? Tarım istasyonu falan var. Şuradan bir gidelim ya. Şu tarım istasyonu bitki büyüme hızlarını arttırmak için mikro besin gübresi üretir. Bunu kullanalım. Araştırma istasyonu mu? Ha, süper istasyon lazım değil mi onun için? Süper araştırma masası mıydı? Şu bir süper bilgisayar, tamam. O gelene kadar o zaman elektrolizör yapalım. Ya da onu yapmayalım, ona gerek. Tuvalet, lavabo, duş bunlar atılmış. Tamam. Atılmayan ne var? Şunu da at abi. Buralarda deli bir hidrojen olabilir. Etrafı kim pisletti ya? Oğlum sen etrafı niye pislettin? Bunlar niye çalışmıyor? Boşaltılması bekleniyor diyor işte. Şuranın hemen yapılması lazım. O yapılana kadar bir tane daha tuvalet kulübesi atın. Hatta iki tane daha atın. Bunlar boşaltılmadan şunlar şey olsun işte. Şuraları da temizle abi ya. Nerede var başka pis şey? Nereye akıttın lan? Bak buraya falan bir gün akıtacaksınız diye çok korkuyorum abi. Şuradan süper bilgisayarı da bir ver bize de şöyle. Süper bilgisayarı aldıysak artık araştırmamızı arttırabiliriz. Ha, şu koku gidericiyi araştırayım bak. Bu önemli. Daha sonra buradan tarıma giderim. Tabii süper o araştırmaları yapması için bir yetenek alması gerekiyordu araştırmayla ilgili. Vermiş miydim ben onu? Vermişim tamam. Süper bilgisayar kullanımı diyor. Burada şu anda bir oksijen sıkıntısı yaşanıyor. Evet. Ama iyi oksijenim var şu anda ya. Yosunum ne kadar? Yok, Yosunum da 9.2 ton. Yemeklerimiz büyüyor mu? Zaten 9700 kalorimiz varmış. Yemekler de büyüyor. Şu odayı bitireyim, şu kirli suyu. Birazcık daha tarıma odaklanacağım. Koştur ama koştur koştur. Huzursuz mu? Sen niye huzursun ya? Kalabalık, sıkışık, somurtkan. Ha bu hatch ya, hatch bu. <laughs> Tamam. Ama Hasan da huzursuzmuş. Çok parlak. Öksürüyormuş ve açmış. Yemeğini ye o zaman. Abi yemek ver be. Pufçuk yumurtası veriyorsun. Pufçuk hiçbir şey istemiyorum ya. Ben hepsini reddediyorum abi. Beleş bir şey görüyorum. Almak zorundaymış gibi hissediyorum kendimi. Öyle bir sıkıntı var. Buradan da bit somonu yapın. Bit somonu su ve yemek biti istiyor. Yemek gelir yakında. Tamam, geldiği zaman bit somonu yaparsınız. Bit somonu daha çok yemek gelmesini sağlıyormuş. Daha fazla kalori oluyormuş yani. Bak bak kurtlar nasıl bitişik bitişik çıkıyorlar. İğrenç değil mi? Şimdi en son ne yapıyordum ben? Koku gidericiyi yapıyordum değil mi? Onu araştırdınız mı ya? Araştırıyorlar da. Peki. Koku giderici lazım çünkü burada kirli oksijenleri görebiliyorum ben. Ben burayı açtım değil mi şimdi? Tamam, kirli suyu koyun abi buraya. Kirli su varsa hemen getirin. Burada bunlar doluydu mesela. Nereye boşalttınız bunları? Bunları nereye boşalttılar harbiden ya? Ha, şişelediler değil mi? Tamam, o şişeleri getirin abi. Buradan aşağıya doldurun gitsin. Şuradaki suyu ta buraya götürmek birazcık zorlayacak ya. Çok fazla boru isteyecek. Ondan önce o yüzden şurayı da kazdırayım da şuraya bir oda atayım ya. Bak ne kadar kazmamız lazım? Şu kadar kazmamız lazım. Buralara kazın abi. Şuralara karoları koyun. Tamam mı? Şöyle. Sonra tamamız. Ne gelmiş? Sıvı ve gaz akışını engelleyen bir şey gelmiş. O yüzden bunu buraya atacağız abi. Şunu yık. Onun yerine bunu at. Burada çünkü kirli su olduğu için kirli oksijen olacak da buraya elektrik de gerekiyor ya. Artık getiririz bir şekilde. Güzel, bakır cevheri iyidir. Buranın sonuna kadar at abi şimdi bunlardan. Yemek bitlerinden de ya bunların 4 tanesi bir kişiyi besliyormuş. Yorumlara öyle yazmışsınız. Bende şu anda kaç tane var? Bunun alt katına da 15 atsam 30 abi. Bayağı bir kişiyi besler yani. Ve oksijen sıkıntısı ortaya çıkar tabii. Güzel. Kirli suyu buraya boşalt abi. Buranın alt katına da böyle bir oda istiyorum ben ya. Bunları topladığınızda bunları sökeriz. Bunlar çünkü zaten %84'e falan gelmişler. Ya şuraya üşeniyorum, şuraya o sıvı pompasını atıp ta buraya kadar götürmeye de. Ne yapalım? Ne yapalım abi, yapacak bir şey yok. Bir de buraya elektrik getireceğim ha. Elektrik odası da lazım bana bak. Elektrik odasını kim bilir nereye atacağız yani. Şunun altına atsam orası zaten sıcak. Zaten 40 derece burası. Elektrik odasını da buraya atınca artık coşara gider. Tarım alanının üstüne atsam buralar fazla ısınabilir. Bilmiyorum. Çünkü şu yetmeyecek artık bana. Kömüre falan geçmem gerekecek. Oksijen durumu iyi. Yemek durumumuz da iyi. Ben bir kişi daha alabilirim ya. Ha, bunları topladınız mı abi? Güzel. Bunları sökün o zaman. Şuralara ekin, tamam. Oğlum siz burada kaldınız mı lan? Şuralara kazın. Sen burada kaldın tabii değil mi? Merdiven istiyorsun oraya. Al hadi bakalım. Hadi geç hadi buradan. Geç lan git hadi. <laughs> Allah Allah ya. Ne gelmiş bakalım. Parıltı larvasını isteyemem. Ama insanlardan makina artı 10 makina mı? Gürültülü şekilde horluyormuş. Uyumak için ışık gerektirir diyor bak. Bu olmaz abi ya. Onunla uğraşamam. 2 inşaat, 2 atletik, bir kazı. Makineyi alacaktım da o uğraş çok uğraştırıcı bir şey ya. Yani çok uğraştırıcı dedim, onu ayrı bir oda atmam lazım. Şuraya bir tane lamba takmam lazım falan. Şu anda onu yapamam yani. Halbuki şuraya lamba koyup altına atsam belki yaşayabilirdi.
Şunu da bir saldırın ya şunu. Millet uyandırıyor çünkü burada. Gıda zehirlenmesi. Mikrop durumu nedir şu anda? Çok da aslında mikrop olacak bir şey yok ya. Ha bunlar mikroplu mu abi? Öyleler. Şunu buraya koymuşsunuz da buna şimdi elektrik gerekecek ve buna bak nereden götüreceğim biliyor musun? Şurasının duvar olması gerekiyordu. Ben bu duvarı bir sola atmışım, yanlış yapmışım. Onu düzelteceğim şimdi. Hatta düzelteyim abi. Merdiveni getir şuraya. Bunun hemen düzelmesi lazım çünkü boruları geçireceğim oradan. Şunları sök. Zaten tek seferde sökebiliyorsun. Aynen mod sayesinde. Buralara karo inşa et. Şurayı da kas. Bunun üzerinden geçebilir. Şimdi sıvı borusunu buraya ver. Buradan böyle gidecek abi boru. Ortadan geçirmek de istemiyorum. Şu duvarların içinden geçsin istiyorum da. Şuradan geçir boruyu, tamam mı? Sonra bu taraftan götüreceğim böyle. Sonra da buraya getireceksin. Ondan sonrasında bakacağım ben şimdi. Şu merdiveni de artık buradan geçirin. Düzeltelim onu da. Buraların sıcaklığı bayağı düşük ya. Benimkilerin odası yapacaktım şurayı, şuraları falan ama şunun alt taraflarını. Yani şurayı güç odası yapabiliriz. Şu boruları tamamlıyorlar mı? Tamamlasınlar. Ondan sonra şuradan yukarıya çıksınlar. Şurayı bir güç odasına çevirelim. Buraya bir kömür jeneratörü falan atalım artık. O akıllı jeneratör falan, akıllı bataryalar vardı. Onlardan da atmamız lazım tabii. Ona bir bakayım, onu araştırmam gerekiyor mu benim ya? Güç kısmında aynen bak burada. Şunu bir araştıralım. Yemekler şu anda yeterli ama buraya biraz daha ekin abi. Fazla olsun. Bozulursa bozulsun, önemli değil. Eksik olmasın da. Ne veriyorsun? Tedavisel tablet. İyidir iyidir. 10 inşaat var diyor. Tarım yaratıcılık diyor. Tamam şöyle iyi abi. Şimdi şu en köşedeki ikisini yık. Onların yerine tesisattan tuvalet koy, tamam mı? 2 tane. Akıllı batarya olmadan bu kömür jeneratörünü atamam tabii. Güzel, yemeğimiz bayağı artıyor ya. Bir kişi daha alabilirim artık. Şuraya elektrik gelmiyor. Oraya elektriği nasıl getireceğiz? Şundan getiririz ya. Aynı yoldan şöyle gelip de şuna bağlansın elektrik. Tesisattan da sıvı borusunu ver abi şöyle. Tamam, şunlara girsin. Bak bu şu anda suyu pompalamaya başladı mı abi? Aynen suyu pompaladı ama suyun bir çıkışı yok. Ve şu anda kullanmamaları lazım tabii. Kullanmıyorlar, güzel. Güzel, araştırmam bitti abi. Güce artık akıllı batarya geldi. Akıllı batarya da yetmiyor ama onun bir de kablosu vardı abi ya. O kabloyu araştırdık mı? Kablo da burada. Otomasyon kablosu. Bir de şunu araştırın. Onu hızlı araştırırlar zaten. Ha, akıllı batarya için şeyi işlemek mi gerekiyordu? Neredeydi o? Bir şey dövüyorduk böyle. Bak şu anda akıllı batarya da atamıyorum çünkü o dövdüğüm bakır dövüp ondan demir elde ediyordum. Ondan lazım bana. O neredeymiş dur bakayım. O da şurada bak. Ufalayıcı. Şunu bir bitirsin bizimkiler. Zaten bir şey kalmamış. 17. Güzel bak o bitti. Hemen ufalayıcıya geç abi. Her şeyde bir şeyler bir şeyler lazım ya. Yemeğimiz şu an 13.000. Aşağıdakiler büyümüş. Buradakiler %63 falan. Yemekten yana bir sıkıntımız yok. Şunun ama bir aşağıya gitmesi lazım. O yüzden seni aşağıya alalım hocam. Çünkü burası bizimkilere moral veriyor da morale gerek var mı şu anda? Morale de gerek yok aslında ya. Senin araştırman iyi seviyedeydi. Araştırman daha iyi seviyeye mi çıksın? Kazın mı çıksın? Kazı çıksın önce ya. Senin bak moralin bir tık düşük. Korkunç yemekten ve geçen dönüşün dekorundan dolayı düşükmüş. Ama bunu verirsem evet. Bir kalıyor morali. Bunu riske atmayayım. Sonra strese falan girer. Tarımı geliştirelim ama. Tarımcılık gelişsin abi. Ufalayıcıyı yaptınız mı şimdi? Ufalayıcıyı elektrik istiyor bir de bu. Tövbe yarabbim. Getir şuraya kur abi. Ne gelmiş? Omlet gelmiş. Omleti alırız. Şimdi şu ufalayıcıya bakır cevherinden koy bakalım. 5 tane.
Benim kömürüm ne kadar? Kömürüm de 4500 kilo kömürüm var. Kömürü ben nerede görmüştüm? Şurada mı görmüştüm? Burada kömür var. Buraya dalarım ben. Başka kömür şurada var. Buraya da dalınır. Burada tehlikeli bir şey yok. Başka of. Burada da sağlam bir stok var. Şuradan açar buraya da dalarım. Kömür bizi uzun süre götürür. Yani zaten buna elektrik geliyor aslında. Yani buradan döngüye sokabilirim. Benim bak buraya da duş yeri atmak istiyorum ben. Ya da duşu bir yukarı da atabilirim. Onun için bak gel bakayım, bir denemelik olarak bir tane koymak istiyorum buraya. Duşu buraya koyduğumda bundan çıkan kirli su borusunu yukarıya değdirmeden artık bir üstünden üstünden geçirebiliyor muyum? Onu denemek istiyorum. Yani sıvı borusunu şuradan şöyle geçirmem lazım. Çünkü burası dolu. Getir bakayım, yani şuradan şöyle geçiyor değil mi? Tamam. Yani duşları yapacak bir şey yok. Duşları da şu tarafından geçireceğiz ya. Tabi buraya yapmayacağım. Hatta şu duşu yık abi. Duşu bir üst kata yapacağım. Burayı yemek odası, alt tarafında yemeğin piştiği oda falan yapacağım. Şimdi artık her şey hazır değil mi ya? Buraya kömür jeneratörü atmak için. Akıllı bataryayı yine atamıyorum abi. İşlenmiş objeler henüz keşfedilmedi. Ne keşfedilmedi ya? 200 kilo işlenmiş obje gerekiyor diyor. Tamam abi, bundan yapmadınız mı 200 kilo? Ha, buna elektrik vermedik değil mi? Buna bir elektrik verin bakalım. Ya burayı niye ıslattınız lan siz? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum siz buraya geçemiyor musunuz yoksa? Döv, döv, yumrukla, yumrukla. Vur bakayım. Ha tamam, geçiyorsunuz işte. Tövbe yarabbi tövbe. Şurayı pisletecekler. Ben sonra var ya çıldıracağım böyle ya. Yemeğim 27 bine çıktı. Benim birini almam lazım ya. Hem işleri de hızlandırır. Full odalarını yapıyorum şimdi. Daha sonra buraları kullanacağız işte. 1, 2, 3, 4. Şöyle olacak. Gayet güzel. Tertemiz bir yer. At bakalım burayı. Bir merdiven götür oraya. Buraları da kazın. Çok yani büyük bir koloniyiz ama işlevsiz abi. Bir şey yok yani. İçinde elektrik bile yok neredeyse. Nasıl kazıyorlar var ya, 8x'te maşallahları var ya. 10x'te olabilir bu ama. 10x mi acaba? Dur bakayım. Şu 2x abi. Of, 2x'e bak, 2x'e. O kadar yavaş geliyor ki. Bu 4x. Normalde oyunun hızı buydu sanırım. Ama şöyle 8x ya da 10x. Nasıl koşturuyorlar. Arada ama 2x alıp bunları da izlemek güzel oluyor. Bak böyle takılıyorlar. Tatlı tatlı animasyonları var. Böyle hayat geçmez ama. Bu hız zaten şey için yapılmış. Böyle izlemek istiyorsan diye yapılmış yani. Şimdi bak şurayı bir del. Tamam mı? Şurayı kaz abi şöyle. Hatta burayı değil. Yani sök. Şurayı sök. Ya da burayı sök. Belki üzerinden atlamanız gerekir. Buraya da siz buradan çıkarken elinizi şey yapıyorsunuz değil mi ya? Buraya bir çanak koyayım ben. Elinizi mikroba daldırıyorsunuz tabi. Ne gelmiş bir bakalım. O besin barı gelmiş ya. İnşaat ve güç var diyor. Aşçılık, güç, doktorluk diyor. Atletik diyor. Aşçılık bize lazım. Doktorluk şu anda değil ama lazım olabilir. Makina bekliyorum biraz. Ya da sağlam bir diğer özelliklerden birine olan bir kişiyi bekliyorum. Evet, cümlenin mantığını anladınız siz. Şuradan devam. Burada ne sistemi var acaba ya? V kapısı diyor mesela. Otomasyon kablo köprüsü. Ha ben şuraya şey yapıyordum ya. Akıllı bataryayı artık yapabiliyorum değil mi? Akıllı batarya güzel. Şuraya bir tane kömür jeneratörü koysam. Şuraya bir tane akıllı batarya koysam. Bunları kablolardan. Ha benim istediğim kablo gelmemiş daha. O otomasyon kablosu şurada mıydı? Otomasyon kablosuyla bunları şöyle bağlasam tamamdır. Daha sonra elektriğini çıkarır. Şuradaki kablolara dahil ederim. 32.000 kalori var şu anda ya. Fena bir yemek var var ya. Oksijen ne durumda? Oksijen güzel güzel.
Güzel, iyi. Kirli oksijeni de solurlar, bir şey olmaz. Ama orayı düzeltmek lazım tabi. Bir tane koku giderici atılması lazım. Şuraya ver bir tane koku giderici, bu burayı halleder. Şimdi buradan bazı boruları çıkartacaksın sen. Ya şu üstten de götürebilirim. Üstten götüreceğim zaten buradaki boruları. Bunu da buraya sokamam çünkü oraya temiz su borusu gidecek şuradan. Şöyle duşlara gitmesi için. Bu borunun buradan böyle gitmesi lazım. Şuraya kadar. Buradan gelip de şurada da sıvı çıkışı diyelim. Ve buraya akması lazım. Tamam. Güzel. Buradan devam abi, devam. Yap bakayım orayı. Şurayı da bitirdiğinizde tamam olacak değil mi? Bakalım artık suyumuz dönecek mi? Güzel. Buraya geliyor. Tertemiz abi, tertemiz. Artık yani bu tarafa sıçabilirsiniz. Üst tarafa peki yapıldı mı borular? Güzel, buraya da yapılmış. Yalıtımlı karo geldi ya. Şurayı yalıtımlı karoyla değiştirelim. Alt taraftaki şeylere sıcaklık götürmesini istemiyorum. Bunlar çalışınca çünkü çok ısındıracaklar. Tarım araştırmasını da yapabiliriz bu arada. Daha sonra da hayvancılığa bir göz atarız. Tesisat diyoruz ve artık burası şey gözüküyor değil mi ya odalarda? Aynen. Tesisatsız tuvalet olarak gözüküyor. Halbuki oranın tuvalet olarak gözükmesi lazım. Şunları yıktığım zaman ve buraya lavabo koyduğum zaman gözükecek. Koku gidericimiz burada çalışmış. Bak bayağı bir kirli oksijeni yok etmiş. Bunları yıkabilirsiniz artık ya. O ikisini yık. Buraya da duş getir. 1, 2, 3 tane duş getir abi buraya. Buraya da 3. bir lavaboyu getirsen de olur tuvaleti. Burayı bağlasam mı yukarıya şuraya? Bağlamasam mı diye düşünüyorum da bağlamasam daha iyi olur ya. Bağlamadan da işimi görüyorsa böyle daha iyi harbiden. Bunu da şuraya bağlayacağız şöyle. Tamam. Şu duşun da bittiğini görmek istiyorum. Bir araştırmamın bittiğini de görmek istiyorum. Bunların programlarını da değiştireyim ben. Yeni program ekle, yeni program ekle. Bunu nasıl değiştiriyoruz şimdi? Uyku vakti hepsinin burada mı ya? Uyku vaktini abi bunun şuraya kaydıracağım. Bunun da buraya kaydıracağım. Buna burada çalışma, buna da burada çalışma versen ama uyku gece mi oluyor yani? Gece diye mi burada uyumak istiyorlar? Aynen. Gece diye orada uyumak istiyorlar. O zaman gece diye, gece ise burada uyuyacaksınız abi. Diğer zamanlarınızı değiştirelim biz. Onu da şöyle yaparız. Banyo vakti ekleyelim. Tamam mı? Tam şurada 2 saat senin banyo vaktin olsun. Senin banyo vaktin burada 2 saat olsun. Senin de banyo vaktin burada 2 saat olsun. Senin çalışmama süren burada olsun. Senin burada olsun. Senin de burada olsun. Böyle birbirinize karışmayın yani, tamam mı? Buraya seni, buraya da seni verdim. Artık yani herkesin lavabosu, duşu boş olacak. Zaten 3 tane var yani. Aynı anda yapsanız da fark etmez ama gelecek olan yeni insanlar için böyle bir program atmamız gerekti. Duşlarını da alabiliyorlar. Tesisatta bir sıkıntı çıkıyor mu? Tesisatta bir sıkıntı da yok. Tertemiz. Ne geldi? Kim geldi? Artı 9 yaratıcılık, artı 7 hayvancılık. Bak hayvancılığa gireceğim. O yüzden seni alabilirim kardeşim ya. Hayvancılığa hem de bu sefer sağlam girmek istiyorum. Hayvanlardan düzenli bir et geliri sağlamak istiyorum. O yüzden seni alabilirim. Çok lazım mısın? Doktorluk görevini yapamıyormuşsun. Gel lan. Patlarsak patlayacağız ama hızlı gideceğiz abi. Bir tane daha karyola ver buraya. Bir tane daha yemek masası ver buraya. Yeni bir kardeşimiz daha geldi. Artık buraya da güç kablosunu ver. Şuraya bağla güç kablosunu ki bu çalışmaya başlasın. Bu güç kablosunu da götür şuradan. Şuraya bağla. Tamam. Sisteme bağla yani. Araştırmayı bitirmediniz mi siz ya? Daha bu... Oo, daha bitecek bu ha. Asıl hızlı be. Şuradan birazcık daha yemek üretmeye devam edin. Bit somonu. Bunu da aşağıya taşımam lazım. Buranın çünkü bana verdiği özelliği alamıyorum ya. Yemek odası olmuyor burası. Çıkıyor çıkıyor. Çıkıyor iğrenç şey. Makine de çok sinir bozucu bir makine ya. Bak buraya teslim etti kömürü. Bunu çalıştırıyor abi. Sistem dönüyor. Bu da çalışıyor. Kömürü yiyor ama bu ya. Bize hatch lazım o yüzden. Onlar kömür çıkarıyor ya. Bak bu yemekler büyüdü. Aşırı yemeğimiz var bizim. Şimdi Bana tıptan artık lavabo yapabildiğimize göre şunu da bir kaldır abi. Ne kadar sıcaklık yaydın peki bu süre içinde? Çok da yaymamışsın be. Güzel, onu kaldır. Onun yerine artık şu lavabodan koy şöyle. Lavaboya da bir tesisat gider tabi. Ha bak, varsayılan program çalışma deyip duruyor bak bu bana. Ben her şeyi çok düzgün ayarladım kardeşim. Sen bana güven, devam et. Tamam, artık yiyeceğe buzdolabı ve hidrolik tarla geldi. Gübre sentezleyici. Kirli su ve fosforit kullanıyormuş. Bunu işte şuraya atsam mı acaba ya? Şu anda gübreyi sentezlememe gerek yok ama ileride olabilir. Tarım istasyonu. Bu tarım istasyonu bitki büyüme hızını arttırmak için mikro besin gübresi üretir diyor. Diğeri ne üretiyordu hocam? Şu. Gübre üretmek için kirli su ve fosforit. Ha, bu gübre üretiyor. Öbürü de mikro besin gübresi üretiyor. Peki. Gübre kullanıyormuş 5 kilo. İyi ya, fena değil aslında yani. Tarım işini bayağı hızlandırır bunlar. Bunları tabii aynı odaya mı koymak lazım? Olabilir. Olabilir. Ya da işte bazı üretim şeylerinin, araştırmaların falan olduğu bir oda olursa öyle bir şeyin içine de atabilirim onları. Yine de şu anda yemeğim 38.000 yani baya baya var. Stres içinde olan kimse de yok. Çünkü şu anda bütün ihtiyaçları karşılanıyor. Yemekleri var, duşları var, her şeyleri var abi. Odalarını bile ayırırım ha şu anda. Şurası ne oldu abi? Burası tuvalet oldu. Güzel. Artı 2 moral veriyor artık. Bak buraya bir tane dekor ögesi koyduğum için artık burası da shower oldu. Bu bana ne kazandırıyordu? Buradan artık daha hızlı duş alacaklarmış. Burayı bir odaya dönüştürdüğüm için. Bunlar hala aynı anda lavaboya giriyorlar. Ben bunların saatlerini değiştirdim ama. Değiştirmedim mi? O lavabo saati değil miydi? Banyo vakti mi farklı bunların? Güzel güzel, şu an herkesin keyfi yerinde. Elektrik desem var. Şurada dönmeyi bırakabilirsiniz aslında ama boşta duruyorsunuz. Boşta durmak olmaz. Benim elim ayağıma dolaşır. Siz boşta durduğunuz zaman. Boş durmayın, şuraya oda atın. Ya şu anda herkesin tek kalmasını sağlayabilirim ama elime bir şey geçmez. Çünkü onun için aşağıdaki plastikli yataktan yapmam gerekiyor. Araştırmaya gitmem lazım. Ona da gitmem için önce plastiği yapacağım falan filan. Daha çok işim olduğundan dolayı. Şimdi nereye gideyim? Yosun damıtıcıya falan değil. Ya ben bu oksijeni ürettiğim bir sistem yapmıştım böyle. Karbon dioksitten oksijen üretiyordum. Belki ondan atabilirim. Şu an boşta durmasınlar. Şu hayvancılığa doğru bir ilerlesinler araştırmada. Şu an iyiyiz ya. Şu an iyiyiz, güzeliz. Şuraya da hatta bir boş oda atabilirim yani. Odalar olsun da boş da olsa bulunsun yani. Bir şey gelmiş gece gece. Gübre kökü ya da kömür diyor. 3000 kilo kömür. Abi net bunu alırım. Çünkü benim zaten kaç kilo var şu anda? 6 ton vardı. Aldım. Artık 9 ton oldu yani. Bayağı bir zaman yetecek kadar kömür verdi. Şu makineyi de artık bir aşağıya taşımak istiyorum ya. Onu yık abi. Onu getir bir aşağıya taşı. Çünkü bu odanın özelliğini alamıyordum. Artık buranın da artı 3 moralini alıyorum. Yemekhane olduğu için. Burası büyük salon olduğunda yemek masası istiyormuş. Artı 20 dekor ögesi isterim ben diyor. Sana dekor sana feda olsun be. Hemen abim nerede? Tablo mablo yapıyorsunuz mu? Köşe pervazlarından koyun abi şuralara. 2 tane. Tepe pervazı varmış bak. Tepe pervazından da koy. Belki yeterince şey getirir dekor. Bayağı bir dekor getirdim ya. Olmadı mı büyük salon? Dinlenme binası diyor. Dinlenme binası ne lan? Yerde bit somonu kalmış. Şunu yiyin ama. Tamamdır abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Çünkü yani elektriğimizi getirdik. Buralara attık. Suyu bir döngüye soktuk.
Yeni odalar yaptık. Tarımı attık buraya derken bayağı bir şeyler attık yine. Tabii daha başta olduğumuz için gelişim hızlı oluyor. Tabii durmamak lazım. Böyle bekleyip izlememek lazım. Çünkü bekledikçe bunlar kaynakları yavaş yavaş tüketiyorlar. Kömürü mömürü. Sular falan birikiyor. Kendi suyumuz gidiyor. Durmadan gelişmek ve ilerlemek lazım. O yüzden diğer bölüm ne yapıyoruz? Diğer bölüm şuradan çıkıyoruz ve bu tarafa gidip bu tarafı vatanın milletin hizmetine açıyoruz abi. Şuraya bir hava kilidi atarım ben. Hava kilidinden sonra burayı açarım ve yavaştan oraya koku gidericileri koya koya orayı temizlerim. Sıcaklığın ne kadar oranın, ama buranın sıcaklığı biraz var. Virüsler başka nerede var? Virüsler başka o taraftan başka bir yerde yok mu ya virüs? Bir bakayım. Şu taraflarda da varmış. Hem de bu taraflarda sağlam var. Ya biraz yavaştan ilerleyip alarak alarak buraları temizleye temizleye gitmek lazım. Buranın sıcaklığı ne? Burası da hafiften bir ısınıyor. Olsun. Burada ne var abi? Oxylight'lar falan var. Burada böyle garip bir şey var lan. Bu ne lan böyle? Bir işaret mi bu hocam? Şuraya da gidebilirim de burada ne sistem var anlamadım ben. 3 kişi burada duracak da kapı öyle mi açılacak? Ne olacak yani? Neyse abi, diğer bölüm şu taraftan akar gidebiliriz. Bir şey geldi, dur bir dakika. Omlet gelmiş. Hatchling gelmiş. Omleti al şimdilik. Hatchling'i de alabilirdim. Hatta diğer bölüm doğru hayvancılık yapacaktım. Diğer bölüm şurada bir oda atıp şurada hayvancılığa başlayabilirim. Bayağı büyük bir odayla. Hatchleri yetiştirebilirim. Hayvancılık yapacak bir kolonist de aldım kendime çünkü. Bir yandan da yavaşça buraları açmaya başlayabilirim. Çünkü artık daha fazla yapacak bir şey kalmadı. Gelişmek için ve araştırmaları yavaşça ilerletmek için bu lazım. Tabi aşağılara gidip petrol bulup oradan plastik de üretebiliriz. Yukarıya gidip güneş paneli falan da koymayı düşünüyorum. İyice elektrik arttığında bu sefer şu elektriği dağıtan güç trafolarına bayağı bir eğilmem lazım abi. Önceki seride çünkü belli bir yere kadar böyle hızlı hızlı ilerledik. Ondan sonra böyle zor şeyler gelince ben de böyle bir salma, bir boş vermişlik olmuştu. <laughs> Çünkü zorluyor abi. Yeni bir şey öğreniyorsun ya. Ders gibi. Bu sefer başaracağız ama bu sefer. Zaten geçen bölümde patlamamıştık da. Hızlı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde gelişebilirim sadece şimdi. Ki şu ana kadar fena gelmedik. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölüm için veya daha sonrası için yapılabilecek tavsiyeleriniz varsa onları da bekliyorum. Diğer bölümlerde görüşürüz.